Günaydınlar. Yeni bir günden herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Bu sabah sizleri biberlerimle karşıladım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Sanırım yorgunluktan uyuyamadım. Aslında uykum var, çok geç yattım ama niyeyse uyku tutmadı. Benimkiler de daha uyanmadan ben de biberlerimi yıkadım. Bir kısmını şu şekilde fırına verdim. Biraz bir şey kaldı. Onlar pişince de bunları tekrar fırına vereceğim. Benim mini fırın olduğu için iki posta yapmam gerekiyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde bunlar pişip de bunları ayarlayana kadar inşallah benimkiler de uyanır o saate kadar kahvaltı hazırlığına geçerim. Böyle bakalım, ilerleyen saatlerde görüşmek üzere diyorum. Evet, biberlerimin bir kısmı bu şekilde pişti arkadaşlar. Biraz soymaya çalıştım ama bayağı bir sıcak olduğu için şu tarafını soydum, bir kısmını bıraktım. Diğerlerini koydum. Bunlar pişsin. Dediğim gibi soyacağım. 4-5 tanesini yarın veya bugün yapmak için ayıracağım. Gerisini buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa atacağım. O şekilde de gösteririm sizlere. Ben geldim yine. Biberlerim pişti. Onları bu şekilde soydum. Soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra poşetleyeceğim. Tekrar size göstereceğim. Şimdi neyle geldim? Daha bu arada kahvaltı yapmadık. Çünkü <laughs> uyanmadılar daha. Ben de açıkçası uyandırmadım. Gittim, bir iki eksiğim vardı. Kıyma falan, onları aldım. Şimdi burada yarım kilodan fazla kıyma var arkadaşlar. Göz kararı bayat ekmek koydum. Galeta unu olunca galeta unu da koyuyorum. Baktım galeta unum yoktu. Pul biber, karabiber, kimyon, kekik, tuz, bir tane yumurta. Daha sonra ne koydum? İki tane orta boy soğan, bir diş, ufak bir diş sarımsak ekledim. Bu köftenin tarifini neden veriyorum? Bu YouTube'da bana yorum yapan bir arkadaşım iki kere aynı yorum yaptı. Kızı köfte seviyormuş, içi çiğ kalıyormuş. Abla tarif verir misin demişti. Ben de tatile gittiğimde, geldiğimde söz vermiştim en kısa zamanda sana yapıp paylaşacağım diye. Şimdi ben bunu yoğuracağım. Pişirmeyeceğim çünkü neden? Büyük bir ihtimalle yarına misafirim gelecek benim. Ben bunu yapıp yoğurup buzluğa atacağım arkadaşlar. Zaten pişirdikten sonra veya pişirirken o arkadaşa da içinin çiğ kalmadığını göstereceğim. Şimdi ben hızlı bir şekilde köftemi yoğuracağım. Şeklini vereceğim. Sonra görüşürüz.
Köftemle karşınızdayım. Şeklini verdim. Hızlı bir şekilde de size gösterdim. Sadece ben buna maydanoz unutmuşum. Normalde maydanoz da koyuyoruz içine biz. Koymadığımız zamanlar da oluyor ama bugün unuttum. Böyle 30-35 tane falan çıktı. Ben bu şekilde şimdi tekrar buzdolabı poşetine geçireceğim. Şöyle kapağı koyuyorum ben. İki kat yapıyorum. Buzdolabı poşetini ortadan kesip böyle arasına koyuyorum. Çünkü yapışmadığı zaman mesela atıyorum o gün 5-10 tane kızartacağım. Hemen almam daha pratik oluyor. Bir seferde bitmiyor çünkü. Ama dediğim gibi bunu misafirime niyet yapıyorum. Bakalım İnşallah kalırlar. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız gelecek yarın kahvaltıya. Allah'tan bir şey çıkmazsa. Kalmayız falan dediler ama ben yine her ihtimale karşı dedim köftemi yoğurayım, buzluğa koyayım. Kalmalarını çok istiyorum ama o kadar görüştüğümüzde de şükür diyeceğim eğer kalamazlarsa. Öyle arkadaşlar, şimdi ben bunu buzluğa koyacağım. Dediğim gibi çıkartıp kızarttığım zaman o arkadaşa tekrar içinin çiğ kalmadığını göstereceğim. Evet, biberlerimi de bu şekilde torbalara yerleştirdim. Buzdolabı poşetlerine dörder, beşer. Şöyle az bir şey de kaldı. Bunu yarın için kullanacağım. Patlıcan da közleyeceğim. Bunları dün dediğim gibi buzluktan çıkardıktan sonra eriyor. Eridikten sonra güzel ya patlıcanla ya sade biberleri sarımsaklı, maydanozlu, çok hafif nar ekşili, limonlu salata şeklinde yapıyorum. Özellikle balıkların yanında biz daha çok seviyoruz. Yani diğer yemeklerle de seviyoruz ama balıklarla daha bir ayrı seviyoruz. Böyle bunları da şimdi buzluğa koyacağım. Bunlar tabii ki yeterli değil. İnşallah ilerleyen günlerde böyle 3-4 poşet daha yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben bir takım tariflerle <laughs> yine karşınızdayım. Az önce söylemiştim, misafirim gelecek. O yüzden heyecanlıyım da. Şimdi şöyle burada yazıyor. Ben genelde sevdiğim arkadaşlarımdan aldığım tarifleri böyle isimleriyle kaydederim. Bu Edoş'umun keki. Kek dediğim ıslak, ne deniyor ona? Bir dakika, kafam gitti şu an. Ağlayan pasta gibi bir şey bu ama ağlayan pastanın mesela biliyorsunuz keki bayağı koyu kahverengi oluyor. Kakaosu yoğun oluyor ama bunda sadece bir tatlı kaşığı, hatta bir çay kaşığı kakao var. Şöyle malzemelerim: bir su bardağı un, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker. Dediğim gibi bir çay kaşığı kakao, kabartma tozu ve şekerli vanilin. Burada da 2 yumurtam var. Şimdi bunu borcamımı orada yağladım.
Borcamım bu şekilde. Bunu güzel çırpacağım hızlı bir şekilde. Borcama dökeceğim. Fırından çıktıktan sonra tarif burada zaten. Üzerine bir su bardağı soğuk su dökeceğim arkadaşlar. Daha sonra iyice soğuduktan sonra krem şanti, en sonda çikolata sosu. Dün yaptığım muzlu pasta biraz var. O yetmez diye tekrar bunu yapmak istedim. Muzlu pastamı da çok yediler, biliyorlar zaten. Burada ne var? Burada da patates haşlıyorum. Bu patatesler Nazancığımın patatesleri bana. Bu patatesler rulo börek olacak patatesli. Aslında 4 orta boy, ay konuşamadım. <laughs> 4 orta boy patates konuyor ama ben biraz fazla tuttum. Çünkü Yaren daha kalkmadı. Biz kahvaltımızı yaptık ama Yaren uyanmadı. Patates haşlamayı da çok sevdiği için ona vereceğim birazını. 4 orta boy patatesi haşlayacağım. Onun tarifini de birazdan size vereceğim. O burada haşlana dursun. Ben şimdi hızlandırılmış bir şekilde tatlımı yapıyorum. Evet, ben neler yaptım? Kekim pişti. Şimdi fırından çıkardım arkadaşlar. Çok hafif o ilk sıcaklığı geçince bir su bardağı soğuk süt dökeceğim üzerine. Burada patateslerim haşlandı. Soğumaya bıraktım. Etrafım dağınık, kusura bakmayın. Burada çikolata sosumu pişirdim. Bu şekilde ara ara karıştıracağım. Kabuklanmaması için. Çünkü o kek tamamen buz gibi soğuyacak. Krem şanti üzerine çikolata sosu dökeceğim. Bu bildiğiniz gerçekten ağlayan pasta gibi. Ama bunun keki böyle daha pofidik pofidik, çok güzel sünger şeklinde. Bir de bu sütü yiyince şimdi daha bir güzel olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Sütü sizle beraber dökeyim. Her tarafına eşit şekilde. İnanın bunu yaptıktan sonra bence ağlayan pastayı daha az yapacaksınız. Bu daha güzel. Edacığımın tarifi bu dediğim gibi. Beni Batman'da beraber görev yaptığımız, diğer illerde görev yaptığımız bütün arkadaşlarım izliyorlar, destek veriyorlar. Buradan hepsini öpüyorum. Hepsine de sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi bu soğuduktan sonra, diğer aşamaları yaptıktan sonra inşallah göstereceğim sizlere. Patatesli rulo böreğimin yapımıyla ben geldim. Az önce size göstermiştim. Patateslerimi haşladım. 4 orta boy patates haşladım. Buradan da bakayım da karışıklık olmasın. Çünkü ben sizi sıkmamak adına önceden hazırladım böyle iç harcını. 2,5 kibrit kutusu kadar beyaz peynir var. 2 yumurta var. 1,5 çay fincanı, 1,5 çay bardağı süt var.
125 gram tereyağı var ama eritilmiş. Ben bir tık daha az koyuyorum tereyağını. Çok az tuz koydum. Hafif kırmızı biberle karabiber koydum. Bunlar normalde tarifte yok. Ben ekledim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şunu buraya bırakayım. 3 tane yufka. Bak yırtık. Geçen bu abla ne güzel yufka vermişti. Bak şimdi yırtık vermiş. Vallahi billahi. Ne diyeyim şimdi? Ne yapsam alta yırtık olmayan gelsin. Çünkü rulo saracağım. Hepsi mi yırtık nedir?
Şu yastık da bize.
Nasıl? Barış. He tamam. Bu Allah Allah, hepsini yırtık vermiş ya. Yok ya bunlar. Bak yırtılıyor hafif. Çok taze değil demek ki. Bir güvenip alıyorsun sonra böyle muhakkak bir üç kağıt yapıyorlar ya. Halbuki de söyledim abla geçen senden aldım çok memnun kaldım demiştim. Neyse. Şimdi bu harcı böyle her tarafına gelecek şekilde dökeceğim. Benim bu buzluk böreklerim çok şeydir arkadaşlar. Ben buzluğa muhakkak böyle börek hazırlayıp koyarım. Aniden biri geldiğinde benim kurtarıcımdır yani çok severim. Bu aralar böyle tatil matil oydu buydu derken buzluğumda böreğim yok. Sadece geçen sizle beraber yaptığım çok az bir nuska böreği var. O da bir paket yetmezdi yani. Buraya. Bunu artık bir şekilde şöyle yapmam gerekiyor. Tezgah dar, mutfak dar. O yüzden çok rahat çalışamıyorum aslında. Bak her tarafa sıçratıyorum Allah'ım. Şimdi bu birinciyi yapayım. Diğerlerini hızlandırayım çünkü bu şekilde sıkılırsınız.
Patatesi çatalla veya eziciyle ezdiğimi söyledim mi ki? Patatesi güzel ezeceksiniz sıcakken. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. Şimdi yoruldum ya, kafam şey gibi oldu. Burada da pastamız soğuyor. Onu da birazdan sizle krem şantisiyle çikolata sosunu beraber dökeceğiz. Şimdi ilk katı böyle bitirdik. Bence bunu hiç hızlandırmasam mı ya? Ne arıyorsunuz? Yine aynı şekilde böyle bunu da döküyoruz. Bu börek normal öğlen 5 çaylarında da güzel oluyor. Sabah kahvaltılarında da güzel oluyor. Ben yarın Allah kısmet ederse bunu sabah kahvaltısında pişirmeyi düşünüyorum. Evet. Bu şimdi benim yanımda kimse yok, tamam. Kameraya çekiyorum. Böyle rahat olmam gerekiyor ama ne bileyim, bu kamerayı açtığım an bir farklı oluyor. Normal yaptığım gibi yapamıyorum sanki bazı şeyleri ya. Hep sıçrattım her taraflara. Yeterli sanırım. Her tarafına geldi. Bu böreği de Sinop'ta ilk öğrenmiştim. Bilecik nereden çıktı? Bakın görüyorsunuz değil mi? Hep yırtık. Ben bu ablaya bir daha gittiğimde sormam mı şimdi? Tanımadığın şehirde de böyle oluyor ya. Şimdi üçüncü kata yine aynı şekilde bu harcımdan sürüyorum. İnşallah güzel anlatabiliyorumdur, anlayabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Hoş, çok ses yaptım.
Bunda sıvı yağ yok. Normalde diğer böreklerde hep sıvı yağ olur. Ama bunda rulo halinde kalsın diye, sertlik versin diye sanırım, lezzet versin diye tereyağı var. Ben tereyağını seviyorum. Tereyağı sevmeyen arkadaşlar da bilmiyorum sıvı yağ olur mu? Margarin çok sağlıklı değil. Hani onu çok tavsiye etmiyorum ama herkes de tereyağı sevmiyor. Ben çok seviyorum ama bu börek de tereyağlı oluyor ama. Şöyle her tarafına gelsin diye uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hafif eğelim. Bunu böyle alıyorum. Bunu da bu şekilde alıyoruz. Şöyle çok hafif yanlarını katlıyorum. Çok hafif böyle. Bakın patlak olduğu için oralardan tabii aktı. İnşallah kırılmaz vallahi. Vallahi ya. Beni buluyor işte. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Rulo şeklinde sarıyoruz. Bereketli bir börek de bu. Bu şekilde sardım. Şurayı bir sileyim. Yırtık olduğu için tabii bunlar döküldü normal olarak. Şöyle aldım. Şuradan tepsimi alıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Bu ne? Böyle. Ters koyduk. Görüyor musunuz? Bu şekilde dolapta 1-2 saat bekleteceğim. Ondan sonra dilim halinde keseceğim. Dondurucuya kaldıracağım. Eğer o gün içinde yapacaksanız dondurucuya kaldırmanıza gerek yok. Tereyağı falan donduktan sonra şöyle iki parmak eninde kesip üzerine yumurta sarısı sürüp pişirebilirsiniz. Ya da kaşar peyniri de dökebilirsiniz. Ben genelde üzerine yumurta sarısı tercih ediyorum. Kaşar peyniri hani soğuyunca sertlik olduğu için çok sevmiyorum.
Böyle arkadaşlar. Tekrar paketlerken kestikten sonra size gösteririm. Şimdi de tatlımla geldim. Bugün vallahi inşallah sıkmamışımdır sizi. Mecbur böyle pastalı börekli bir vlog oldu. Dediğim gibi misafirim gelecek. Yarın da inşallah güzel bir kahvaltı vlogu çekeceğim size. Şimdi şöyle göstereyim. Bu zaten ince bir kek oluyor arkadaşlar. Böyle çok kalın bir kek olmuyor. Kekimizi pişirdik biliyorsunuz. Üzerine soğuk su döktük. Bir su bardağı. 2 paket krem şanti. Biraz fazla geldi. İsterseniz bir paketle de yapabilirsiniz. Üzerini çok düzeltmedim. Çünkü neden? Çikolata sosu dökeceğim. Tabii kek bu arada bayağı buz gibi oldu. Krem şanti ile çikolata sosu birbirine karışmasın diye ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi soğuyan çikolata sosumuzu üzerine dökeceğiz. Bu arada bu çırpıcıyı çok seviyordum. Çok da memnun kaldım. Şöyle geçireyim. Kameranın önünden geçmeyeyim. Ben bir şeyler yaptıkça bulaşık vallahi oradan bitmedi yani. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız biraz karıştı. Neden böyle oldu? Çok soğumuştu halbuki ama çok hafif krem şantisi böyle karıştı. O da artık nazarı olsun. Onu soğuyunca süslerken kamufle ederim ben. Demek ki tam soğumamış. Ben soğudu zannettim ama biraz acele ettim demek ki. Vallahi inanın ilk defa böyle oldu. Neyse artık dediğim gibi bu da nazar boncuğu olsun. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım. Soğuduktan sonra süsleyeceğim. Gene size gösteririm inşallah. Ben geldim yine arkadaşlar. Böreklerimi bu şekilde dolaptan çıkardım. Biliyorsunuz dolapta bekletmiştim. Kestim. Şu şekilde ne ince ne kalın görüyorsunuz. Ellerimde hep biber olmuş bu arada, kırmızı biber. Şimdi ben bunları buzdolabı poşetlerine koyacağım. Yarın sabah istediğim kadarını çıkaracağım. Çünkü kıymalı nuska böreğim de var. Birazını ondan birazını bundan yapmayı düşünüyorum. O esnada dışarı gittim geldim. Bir iki eksiğim vardı. Onları aldım. Böyle bu şekilde patlıcan közledim. Sabahki biberlerle beraber böyle karıştırdım. Bunu da dolaba koyacağım. Yarın bunu da sarımsaklı, nar ekşili, limonlu, zeytinyağlı güzel bir salata yapacağım. Belki maydanoz da eklerim.
Öyle ben şimdi tekrar kaldığım yerden işlerime devam edeyim. Bunları dolaba koyayım. Tekrar görüşürüz inşallah. Evet, şu anda karşınıza yaprak sarmayla geldim. Yapraklarım burada. Böyle sarı sarı güzel gözüküyor. İç harcımı kavurarak yaptım bu kez arkadaşlar. Normalde çiğden biber salçalı, bol nar ekşili, sumaklı yapıyorum ama bu sefer böyle yapmak istedim. Çünkü bunu dolaba koyacağım, yarın pişireceğim. Öyle soğan çiğ falan olunca ertesi gün pişirdiğimde böyle sanki bir ağırlık kalıyor gibi geliyor bana. O da çok güzel oluyor. Doğudaki arkadaşlarım, özellikle Halimeciğim bize yapardı. Özel bizi çağırırdı. Buradan selam olsun. Bol soğanı kavurdum. Baharatlarımı ekledim. Kırmızı biber, karabiber, pul biber, biber salçası, domates salçası. Daha sonra pirinci koydum. Pirincimi ekledim. Çok azıcık böyle su koydum. Çok hafif ama. Hani böyle pilav yapar gibi değil de çok hafiften. Suyunu hafif çektikten sonra taze nane ile taze maydanoz kestim bol bir şekilde. Şimdi bunları yarencimle beraber saracağız. O zaman ne diyoruz? Bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuyla karşınızdayım. Anca oturdum. <laughs> Kendime kahve yaptım. Demin gördüğünüz gibi. İçeceğim inşallah şimdi. En son saçlarımı da boyadım. Çünkü çok beyazlarım gelmişti. Aşırı gözüküyordu. Beni rahatsız ediyordu. Aslında saç konusunda sizlerden fikir de almak istiyorum. Normalde benim saçım böyle köylerde falan görev yaptığımız için ben alıştım kendim boyamaya. Öyle de gidiyor. Bir de beyazım olduğu için 10 günde 15 günde bir boyamak zorunda kalıyorum. Her tarafı beyaz çünkü. Güya bu kahverengi ama bildiğiniz siyah yani tuttu.
Ben bunu böyle güzel, nasıl diyeyim, sıcak bir kahve yapıp uçlarına böyle omre yaptırmak istiyorum. Sizce nasıl olur acaba? Ya da diyorum hiç uğraşmayayım mı? Çünkü çok yanıyor. Benim saçım biraz zor açılıyor kalın telli olduğu için. Ama normalde koyu rengi çok severim de beyazdan dolayı gerçekten artık bıkkınlık geldi bana koyu renkten. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapsam acaba? Bana fikir verirseniz çok sevinirim. Bu arada bugün size sabahtan beri söylediğim gibi yarın çok sevdiğimiz arkadaşlarımız bize gelecekler. Çorum'dan gelecekler ama Çorumlular Çorum'da oturmuyorlar tabii ki. Görevleri Muş'ta. Bakalım yarın kavuşacağız. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi Esengül. Buradan öpüyorum onu. Yarın tabii canlı canlı öpeceğim. Öyle yorucuydu ama güzel bir gündü gene. Sarmamın son halini göstermedim çünkü yarım bıraktım. Kahve molası verdim. Çok geç bırakmayayım dedim kapanışı. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bana abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her zaman dediğim gibi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.